Aman gazetecileri konuşmak yok. Onlar
Bir yeni mesajınız var.
Kuzey niye gitti? Niye hiçbir şey söylemeden? Kimse bir şey söylemiyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben zaten duruşmada seni görmeyince anladım bir terslik olduğunu. Ama benim tamamen özgür kalmamı bekliyor dedim. Hapishane önünde beni bekleyecek. Çıkınca sarılacak sıkı sıkı. Niye gittin? Niye hiçbir şey söylemeden böyle habersiz? Böyle olmaz Kuzey, ne olur. Konuşmamız lazım, bana anlatman lazım. Vazgeçtiğine inanmak istemiyorum. Ben vazgeçmeyeceğim çünkü. Kaçmana izin vermeyeceğim. Çünkü ben seni seviyorum Kuzey. Çok seviyorum.
Bir okunmuş mesajınız var.
Kuzey niye gitti? Niye hiçbir şey söylemedi? Kimse bir şey söylemiyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Geç bakalım hadi. Evine hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, hoş bulduk.
Yeter artık. Yalancı pis sarhoş.
Ama yine de Kuzey'e bırakmayacağım seni.
Barış yapma Barış. Ya taktın ha?
İstersen yukarıda köşkte bizimle kalabilirsin. Bir oda hazırlattım bile. Belki burada kalmak istemezsin diye.
Yok. Burada kalacağım. Yaşananların izlerini temizletmişsiniz anneciğim. Ben de burada kalıp bende kalan izleri temizlemek istiyorum yavaş yavaş. Normal hayatıma dönmek istiyorum. Ne kadar erken olursa o kadar iyi.
Ee, ön cephedeki eksik kameralar takıldı. Arka kapıya da bir eleman koydum. Tüm güvenlik sistemleri kontrol edildi, elden geçirildi. Tedirgin olacak bir şey yok artık. Tabii sen kapıyı açmazsan.
Lütfen biraz dinlenmek istiyorum.
Tamam. Yemekte görüşürüz. Bir şeye ihtiyacın olursa bugün evdeyim ben, şirkete gitmeyeceğim. Etraf gazetecilerle dolu. Çok dikkatli olun kızım. Barış Bey sessizlik istiyor. Ona göre.
Merak etmeyin efendim.
Efendim?
Neredesin sen?
Kuzey'i uğurladım. Cemre'yi evine teslim ettim. Bak senin için koşturuyorum yani.
Üf, onlar umurumda değil şimdi Kuzey'miş Cemre'ymiş. Ferhat'ın kızını soruyorum. O ne oldu?
Haber bekliyorum.
Haber bekliyormuş. Haber beklemek de olmaz. Ya aramazsa bizim bir şey yapmamız lazım.
Sakin ol. Bugün büyük bir ihtimalle buluşacaksınız. Şu an bir toplantıya girmek üzereyim, konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.